Merhaba arkadaşlar, ben Mert Temizer. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Elimde Redline Matemax var. Şöyle kenara çevirdiğimizde logoları görüyoruz. MyTV uygulaması var kendinden. Şuradan 4 GB RAM, 32 GB depolama olduğunu, Dolby Digital Plus'ı desteklediğini görüyoruz. Cihazımızı hemen açalım. Güzel bir kutu. İçeriği yazıyor kutuda neler oldu. Cihazımız burada. Önde LED panel var yine. Sol tarafı boş. Diğer tarafında 2 adet USB 2.0, bir adet microSD kart yuvası, bir de kumanda için göz yeri var. Arka tarafında Ethernet, HDMI adaptör girişi ve AV portu var. Kutu içeriğine baktığımızda güzel bir kumandamız var. Yine 5 volt 2 amperlik adaptörümüz, Ethernet kablomuz ve 2 adet pilimiz var. Bakalım cihazın performansı nasıl? Cihazımız yine Redline'ın kendine özel arayüzüyle açılıyor. Redline Matemax cihazımız. DTS desteğimiz var. 32 GB depolamamız, 4 GB RAM'imiz var. İşlemcimiz S905Y4, 2 GHz hızında çalışan 4 çekirdekli bir işlemci. Mali G31 grafik yongamız. Android 11 sürümümüz mevcut. Bu arayüzü diğer cihazlarda da tanıtmıştım. Yine tekrar üstünden geçelim. Burada internet televizyonlarına özel uygulamaları var. Kendi bilgilerinizi giriş yaparak izleyebiliyorsunuz. App Store var. Kendine özel App Store'u buradan istediğiniz uygulamayı indirebiliyorsunuz. Eğer Google'da oturum açmak istemiyorsanız buradan indirebilirsiniz. Ama tabii ki eksik uygulamalar da var. Play Store'da kullanabilirsiniz. Buradan mesela Fast'i de indirelim. YouTube'umuza bakalım. Bu arada IP70, daha doğrusu IP70, IP80'i incelemiştim. Onlardan daha hızlı, daha seri bir cihaz. Onu söyleyeyim. Zaten S905Y4 olmasından belli. Yine kendi videomu açacağım. Gayet seri biçimde açılıyor. En ufak sorun yok. Gayet seri bir cihaz. Fast'e girelim. İnternet hız testimizi yapalım. 100 üzerinden 91 megabit hız alıyoruz. İnternet hız testimizi yaptık. Chrome da var. Fakat ben Chrome sevmediğim için Open Browser'la açtım. Kendi web siteme giriyorum. Gayet seri biçimde açıldı. Gördüğünüz gibi. Zaten IP70, IP80 ve Matemax'i 3 videoyu da izlerseniz web sitemin hangisinde daha hızlı açıldığını görürsünüz. Kısa yol tuşlarını kumandaya göre, renklerine göre kırmızı, yeşil, sarı, mavi ekleyebiliyorsunuz. Dili buradan değiştirebiliyorsunuz. Yine güncellemeyi buradan yapabiliyorsunuz. Başlangıçta hangi uygulamanın açılmasını istiyorsanız onu açabiliyorsunuz. Bir tane de yine şu App Store'dan oyun yükleyelim. Gerçi 3 oyun vardı. 3'ünü de denedik galiba. Yok, Crossy Road yüklemedik. Bir de Crossy Road yükleyelim. İndirme hızını görüyorsunuz zaten. Saniyeler içinde iniyor.
S905Y4 olması güzel. Diğer cihazlara göre bir adım önde olduğunu gösteriyor bu. Bu da şu anda ne kadar satılıyor bakayım. Yani 1650 lira ile 2000 lira arasında satılıyor. Crossy Road'u yükledim. Ama bu çalışmıyormuş. Yine Angry Birds yükleyelim. Gayet rahat, sorunsuz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Play Store'dan da oyunları kafanıza göre, beğendiğiniz oyun türüne göre indirebilirsiniz. Ben şu an cihazın kendi App Store'undan indirdim. Oyunda bu kadar. Burada Media Player var. Yüklemenize gerek yok. APK Installer var. File Browser var. Yine burada Media Center var. Başka bir şey göremedim. İnternet gigabit yazmışlar. Şu an Ethernet bağlı. İnternette gigabit mi sorularına evet gigabit demişler. Fakat ben de megabit olarak hız alıyorum ben. Ben yine firmaya sorarım gigabit mi diye. Eğer gigabit ise altında belirtirim gigabittir diye. Benim gördüğüme göre megabit, yani 100 megabit'e kadar hızdan sorumlu, 100'ün üstünde hızı göstermiyor demek. Bu da S905Y4 olması dolayısıyla lisanssız cihaz düşünenler için yine uygun bir cihaz. Soracağım sorular var firmaya, onları da sorup videonun alt kısmında sabit yoruma ekleyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere.